Türkiye'de bir ilk. Tecvidli Pratik Elifba. Adem Kablan'ın kaleme aldığı Tecvidli Pratik Elifba ile bir haftada Kur'an okumaya başlayacaksınız. Evlerinizde, yaz kurslarında, okullarda ve özel eğitim yerlerinde Kur'an okumayı kolay ve anlaşılır bir şekilde öğrenebileceksiniz. Bugün insanların çoğu dua ve sûreleri Türkçeden ezberliyor ve öğreniyorlar. Evlerinde bir dua okusalar Türkçeden okuyorlar. Bugün elifbâ ve dua kitaplarındaki Türkçe okuyuş kıraate uymamaktadır. Çünkü günümüzdeki elifbâ ve dualarda Türkçe okunuşlarda mahreç ve tecvid kuralları bulunmamaktadır. Bizse dua ve sûreleri Türkçeden okunsa bile tecvidli ve hatasız okunabilecek hale getirdik. Bu eser Türkiye'de bir ilktir. Yaz kursları ortalama iki ay sürer. Diğer elifbâlardan öğrenirken misaller çok uzun olduğu için zaman kaybı olmaktadır. Uzun sürmesinden dolayı da öğrenci tam Kur'an'a geçeceği zaman yaz kursları bitmektedir. Halbuki öğrencileri bir haftada elifbâyı öğretip hemen Kur'an'a geçirmek gerekir. Bu sıkıntıya çare için bu eseri hazırladık. Adem Kablan'ın kaleme aldığı Tecvidli Pratik Elifba ile bir haftada Kur'an okumaya başlayacaksınız. Günümüzde özellikle de elifbâların içeriğinde misallerde uydurma kelimeler çok fazladır. Bizse eserimizde Arapça fiil ve isim sigalarından ve ayet-i kerimelerden örnekler koyduk ki öğrenci ders alırken Kur'an-ı Kerim'e aşina olsun. Dua ve sureler baştan yanlış öğrenilince ağız alışkanlığı oluyor. Yaşın da ilerlemesiyle birlikte hataları düzeltmek zorlaşıyor. Bunun çözümü kitabımızdan faydalanarak dua ve sureleri baştan kolayca, düzgün öğrenmektir. Adem Kablan'ın kaleme aldığı bu muhteşem eser Türkiye'de bir ilktir. Sipariş için hemen arayın. Tecvidli Pratik Elifba.